Güzel bağırın. Bağırın tabii, bağırın. Korktuğum kadar kötü görmedim ben seni. Burası hiç değişmemiş. Tam hatırladığım gibi. Bayağıdır görmemiştim odanı.
2 yıl. Yani siz en son bu odaya gireli 2 yıl oldu demek istedim. Ben ineyim artık. Cihan görüşürüz.
Sanırım yeni bir hobin var.
8 yaşımdan beri.
Konsantrasyonunu bozmak istemem. O yüzden fazla kalmayacağım. Ama her gün,
Her gün. Her gün buraya geleceksin. Her gün. Buraya.
tabii her gün seni görmeye.
Yüzüme bakmadan beni görebiliyor musun?
Hala, 2 dakika hava alalım dedim. Sen yine bana aynı konuları açıyorsun.
Baban yok artık Gülfem. Bunları konuşmak zorundayız. Sen uzun zamandır bizimle birlikte değilsin. Belki bilmiyorsun bile. Ama Cihan yıllardır bu evden dışarı adımını atamadı. Doktorlar tedavisinin olmadığını söylüyorlar.
Biliyorum. Her şeyi biliyorum.
Hayatına aniden yepyeni bir şey girdiği zaman büyük tepkiler verebiliyor.
Ona sabırla, usulcacık yaklaşman lazım. Zaman tanımalısın ona.
Zaten sen de eski rutinine sadık kalıp her hafta sonu geleceğine göre bana bütün eksiklerimi hatırlatırsın.
Ben gideyim artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.